Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize ile karşınızdayım. Klan Savaşları Ligi'ne köy binası on beşte ilk defa giriş yaptık. Normalde Şampiyon bir Ligi'nde lige girmeyecektik. Riske atalım dedik. Herkes güzel madalya alsın. Düşmeyi zaten göze almıştık. Şampiyon iki Ligi'ne geri düştük. Diğer ligde inşallah geri çıkartabiliriz klanı. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah sizin liginiz güzel geçmiştir ve güzel madalyalar almışsınızdır. dört yüz elli dokuz madalya geldi kemiksiz olarak. Kaç kişiye bonus verebileceğiz ve kaç bonus dağıtacağız birlikte göreceğiz arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçiş yapayım. iki saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz. Hemen bonusları dağıtarak başlıyoruz. İyi seyirler. Bonus ver dediğimizde beş kişiye bonus dağıtabiliyoruz arkadaşlar. Direkt sıralamaya vereceğim. İlk beşe dağıtacağız. Bakalım kaç bonus verebiliyoruz. Şöyle baktığımızda yüz beş bonus dağıtabiliyoruz. Tavşan, Arçura Gökhan, Titiz Türk, Yusuf, Çef Çetin, Cezebel, Mücahit bir sırayla bonus kaçırdı. yedinci sırada Watchman, sekizde Engin. Hemen bonusları dağıtıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Dükkanda şu anda yedi yüz on yedi madalyam var. Zaten hali hazırda madalyam vardı arkadaşlar. Haftada bir inşaatçı çekici alıyorum. Diğer çekişler için madalya harcamıyorum. Savaş çekici, büyü çekici e, ya da kahraman çekici için e, harcamıyorum arkadaşlar. Haftada bir alıyorum. Diğer lig bonusuna kadar bunlar beni idare eder. Şimdi dört tane efsanelik saldırım var. Onları da sizlerle birlikte hızlı bir şekilde atalım. Bugün hiç fena gitmiyoruz. Bu arada uzun zamandan sonra ilk defa kitap veren etkinlik geldi. Şok ve dehşet. Bir tane elektro titan kullanılmalı. yirmi defa savaş kazanılmalı diyor. Savaş kitabı sekiz yüz tecrübe puanı. Ejderha etkinliği ise dört yüz tecrübe puanı, araştırma iksiri. Bu da on defa saldırı kazanılmalı diyor. Şöyle aşağıda yeni etkinlikler de göründü. Süper birliklerde yüzde yetmiş indirim. Ufak kavga dediği süper minyon etkinliği de iki gün sonra gelecek. Hazırsanız efsanelik saldırısıyla devam edelim. Elektro titan etkinliği içinde bir tane elektro e, orduya aldım arkadaşlar. Ejderha ejderha binicisi görünmezlik klon büyüsü takviye taktiğine elektro titan e, ekledim. Şimdi saldır diyorum. Güzel bir köy açtı. Sağlı sollu öfke büyüsü var. Püskürtücüler diğer tarafta. Şimdi monolitini o tarafa indirirsem güzel bir temizlik yaptırırım. Önden Bütün güdümler orada çıktı. Şöyle Zeppelin'i tanklıyorum. Klon öfke. Görünmezlik. Bir görünmezlik daha. Bir tane daha. Son bir görünmezliğim var. Son görünmezlik. Merkezi süper açtık. Şu kaya saçar da inseydi çok güzel olacaktı. Şurada hava savunması kaldı. Nereden gidelim? Sağ sol. Şöyle sol taraftan rakip kralın olduğu taraftan doğru ilerleyelim. Sağ taraftan şampiyon atarız. O hava savunmasını da indirtiriz. Şöyle elektro titan. Koca öküz zaten ilk duvarı açacağı için süper kırıcıyı ikinci duvar için bekletiyorum. Şöyle attım ama oradan direkt içeriye açtı. Sıkıntı yok. Hemen kelle avcısı. Bir tık erken mi gitti? Aynen. Kraliçe orada kralı gördü ama şampiyon. Kralın özelliği. Şöyle hemen saçarda bir buz büyüsü. Ejder ejderha binicileri alt taraftan gönderdim. Soldan minyon. Okçularımın birini şuradan atayım. Güzel ilerliyorum. Alacağım. Şöyle. Kraliçemin özelliğini erkenden kullanıyorum. Çoklu cehennem kulesinden kurtuluyorum. Şampiyonumun kalkanını da fırlatıyorum direkt. Rahat bir üçlük alıyoruz gördüğünüz gibi. Hem elektro titan görevini yapıyorum. Hem de ganimet kasıyorum, kupa kasıyorum. Her şeyi tek seferde yapıyoruz. Efsanelik bonusundan da güzel ganimet geliyor. Hem köy binası on beşi bir yandan maxlamaya çalışıyorum. Hem de savaş kitabı görevini tamamlıyoruz. İkinci saldırıya hazırlanalım, devam edelim. İkinci saldırıya geçiş yapıyoruz hemen. Püskürtücülere bakıyorum. İkisi de Monolit'in olduğu tarafa bakıyor. İkisi o tarafa indirsem belediye binasından aşırtarak Monolit ve çokluyu indirebilir miyim? Biraz riskli saldırı olacak.
Tam oradan binayı kullanarak diğer tarafa vurdurmak istiyorum. Şimdi şöyle hava savunmalarından çok fazla hasar almak istemiyorum. Şu ikinci görünmezlik. Şu üçüncü görünmezlik. Monolit gitti. Şu dördüncü görünmezlik. Son görünmezlik. Kral kraliçe. Elektro ejder. İstediğimin çoğunu yaptım ama kelle avcısı. Kralın özelliği şampiyon, rakip kral kaldı orada. Şampiyonun baş düşmanı iskeletler. Üçlük gelmeyecek ya. Sağlık olsun. Kraliçenin özelliği şampiyonun kalkan. Çokludan da kurtulduk. Biraz acele ettim. Yoksa üçlük yine geliyordu bakın. Rakip kraliçe kaldı. Çoklu cehennem kulesi de gitti. Kaya saçar da gidiyor. Şuna bak ya, hiçbir şey kalmadı. Bir kraliçe kaldı. üç dört savunma binası kaldı. Güzel yere indirdim. Bayağı da güzel temizlik yaptırdım. Sol taraftaki çoklu cehennem kulesi inseydi süper okçulara görünmezlikleri bir tık acele et-, ettim. Daha güzel temizlik yaptırabilirdim. Yine iyi. yüzde doksan. Ganimet lazım olduğu için temizlesin ya. Saldırıdan çıkayım. Kapatayım yani oyunu. Alabildiği kadar iksir alsın. Gerçi yüz doksan kalmış. Çık çık. yüzde doksan bir. Üçüncü saldırı için orduyu hazırlayalım. Devam edelim. Üçüncü saldırı için saldır dedik. Tamam, bakıyoruz. Kaya sıçarlar monolit. Merkezde püskürtücünün bir tanesi bu tarafa bakıyor. Ama püskürtücüye kafa atarak girebilirim buz büyüsüyle. Durdurup tam monolitin karesinin içine düşürebilirsem Zeppelin'i mükemmel yer olur. Binayı da alırız, saçarları da alırız, cehennem kulelerini de alırız. Amacımız oraya düşürmek ama çok zor. Deneyelim.
Ejder binciler. Zeppelin gönderdim, bekletiyorum. Buz büyüsü. Nokta atış be. Üçüncü görünmezlik. Dördüncü görünmezlik. Son görünmezlik. Kral, kraliçe, monolit. Balonlar geliyor. Şampiyonunu atacağım. Orada süper okçular balonlardan da birkaç tanesini indirdiler. Ejderha binicisi Tekli Cehennem Kulesi'ni aldı. Şöyle şampiyon. Kral az daha balonlara yem oluyordu. Şuradan duvarı açayım. Kelle avcısını atmadım henüz. Orada tek cehennem kulesi var. Şampiyonun kalkanı fırlatıyorum. Tekliden de kurtuldum. Kralın özelliğine basıyorum. Şunları atayım da ordu karışmasın. Çok rahat bir üçlük oldu. Ama dediğim gibi nokta atışı indirdim. Oraya indirdiğinizde zaten köyde bir şey kalmıyor. Maksat oraya indirebilmek. Üçüncü saldırıda da üçlü aldık. Son bir saldırımız kaldı. Hazırlanalım. Devam edelim. Son saldırı içinde gidiyoruz. Hadi bakalım kapanışı yapalım. Püskürtülerin ikisi de belediye binasının olduğu tarafa bakıyor. Kraliçe sağda, şampiyon ne tarafta? Sol tarafta. Saçarlar orada. Oo, burada sıkıntı. Zehir büyüsü var. Merkezi indirsem kral. Oy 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 oy. Çok sıkıntı. Tam klan kalesini oraya bir yere indirsem zehir atar. Soldan deneyeceğim. Sollu gideceğiz. Şöyle. Zeppelin. Zehir kulesi. Çok sıkıntı.
Öfke. İkinci görünmezlik. Üçüncü görünmezlik. Dördüncü görünmezlik. Son görünmezlik. Zehir kulesini de indirdik. Ama büyük sıkıntı monolit kaldı. Sağdan kral kraliçe atarsam tekte kalma ihtimalim yüksek ama risk alacağım. Şampiyonla iç taraftaki binaları temizlemeye çalışacağım. Şöyle buz büyüsü, kelle avcısı, kralın özelliği. Tekte kaldık. Şampiyon istediğim temizliği yapamadı. Soldan gitsem de tekte kalabilirdim ama gerçekten zehir kulesi beni çok düşündürtüyor. Çok geride indirdim ya. Korktum zehir kulesinden. Son saldırıda teklememiz kötü oldu. Bir tık daha ileri atabilirdim aslında Zeppelin'e. Hem saçarlardan kurtulabilirdim. Hem de monolitten kurtulabilirdim. İstediğimi yapamadım. Açıkçası zehir kulesi korkutuyor beni. Çekimser girdim. Kaç yapmışız? Bir tane tek atmamıza rağmen iki yüz yetmiş güzel. Evet arkadaşlar, bu videolukta bu kadar. Hem efsane liginde kalan dört saldırımızı birlikte yaptık hem de Şampiyon Ligi'nden gelen bonuslarımızı sahiplerine ulaştırdık. İki saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
This is the moment we rise. This is the moment we rise. We are the best of the best. We will not back down our rest till we drink from the cup of the winner. Hey, Clash.